Herkese merhabalar. Türkçenin en kolay konusu fiil çatısını öğrenmeye hazır mısınız arkadaşlar? Neden en kolay konusu diyorum? Şimdiye kadar ÖSYM'nin sorduğu sorulara baktığımızda adeta lati lokum. Yani çıkmış soruları incelediğimizde öğretmenlerin, bilim insanlarının, Türkologların, dil bilimcilerin en kolay bulduğu konu, benim de en kolay bulduğum konu bu. Geçişli fiil, geçişsiz fiil, geçişli olduğu halde nesne kullanılmamış cümle, ettirgen, etken, edilgen dönüşü, bunların her biriyle alakalı sorular gelmiş. Ama tabii ki böyle ettirgen kelimesinin kullanıldığı bir soru yok. Ya da oldurgan, saldırgan böyle şeyler hiç sorulmamış. Daha çok geçişli, geçişsiz, etken ve edilgen sorulmuş. Dönüşü kelimesi de çıkmamış. Ama gelin bunların ne olduğunu hepsini detaylı bir şekilde şimdi sizlere göstereceğiz. Arkanıza yaslanın, emniyet kemerlerinizi bağlayın. Çok kolay, çok lezzetli bir konuyu çok güzel bir neti de cebinize atın arkadaşlar. Burada bilmemiz gerekenler geçişli, geçişsiz, etken, edilgen. Bunları çok iyi bilmemiz lazım. İşte işte soruluyor ama tekrar söylüyorum, bu kelimeleri ÖSYM kullanmıyor. ÖSYM geçişli, geçişsiz kelimesini kullanmış. Nesne yüklem ilişkisine göre demiş. Özne yüklem ilişkisine göre demiş. Etken, edilgen kelimesini ve sözde özne kelimesini 91 yılında yine karikatür sorusunda kullanmış. Ama bunun haricinde ettirgendir, oldurgandır, saldırgandır böyle şeyleri hiç kullanmamış ÖSYM. Fakat yine de biz hiçbir riske girmemek için sizler için tüm sorular çok değerli olduğundan Türkçe'de en küçük bir hatayı bile tahammülünüz olmadığı için hızlı bir şekilde anlatacağız. Arkanıza yaslanmaya devam ediyorsanız ben de videoya devam ediyorum. Şimdi birincisi arkadaşlar, çatı özelliği fiillerde aranır. Yani Ali eve geldi cümlesinde geldi sözcüğünün fiil olduğunu bilmeyenimiz var mı? Yok. Geldi fiildir, burada çatı aranır. Geldi etken, Ali geldi, onu geldi olmuyor, geçsin. Buna böyle bakabilirsiniz. Ama Ali öğrencidir cümlesinde mesela Ali bir öğrencidir cümlesinde çatı özelliği aranmaz. Neden? Çünkü öğrencidir sözcüğü bir isimdir. Öğrencidir sözcüğü geçişli mi, geçişsiz mi, etken mi, öyle şeylere bakılmaz. Burada çatı özelliği aranmıyor. Dolayısıyla yüklemi fiil olmayan cümlelerde, yani isim cümlelerinde bakınız çatı özelliği aranmaz. Tabii bunu size zor bir şekilde sorar. Der ki dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bak buradaki geç fiil değildir arkadaşlar. Bu geç erkenin zıttıdır. Geç. Yani hani çok geç kaldık deriz ya, oradaki geç bu. Dolayısıyla bu isim olduğu için burada çatı özelliği aranmaz. Bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç. Burada geç devam et yani. Geç geçme diyebiliriz. Burada çatı özelliği aranır arkadaşlar. Böyle basit bir şey de sorabilir. Böyle zor bir şey de sorabilir ama siz şunu biliyorsunuz ki fiil fiildir ve çatı özelliği aranır. İsim isimdir ve çatı özelliği aranmaz. Şimdi geçişli geçişsiz etken ve edilgeni kulağınızı dört açarak dinleyin. Şunları da ne olduğunu öğrenin diye anlatıyoruz. Hemen başlayalım. Geçişli fiil çok basit bir tanımı var. Yanına onu sözcüğü getirilebiliyor. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yok. Bunlar hocam ya geç, bunlar hiç önemli değil. Nesne alabilir, neyi kimi sorularına cevap verir. İşte iş kılış fiilleri geçişlidir. Yanına onu ya hiç gerek yok. Onu sözcüğü alabiliyor. Bu kadar basit.
Bütün üniversiteden çıkmış soruları sadece bu yöntemle yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Yazar deneme türünde eserler yazıyor. Yazıyor, ne yazıyor? Deneme türünde eserler, nesne, o zaman bu geçişli. Ya böyle yapmana gerek yok ki. Onu yazıyor diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. O zaman geçişli işte. Ayşe vitrindeki elbiseyi çok beğenmiş. Neyi beğenmiş? Vitrindeki elbiseyi. Vitrindeki elbise nesne. Hayır ya, onu beğenmiş diyebiliyor musun? Geçişli. Ekranı büyük bir telefon aldı. Ne aldı? Ekranı büyük bir telefon. Ya hiç gerek yok. Onu aldı diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. Onu uzat diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. Ve bunlar üniversiteden çıkmış cümleler arkadaşlar. Ayağını yorganına göre uzat. ÖSYM'nin geçişli fiil sorusundaki doğru seçeneği. Dolayısıyla onu uzat diyebiliyorum. Onu aldı diyebiliyorum. Onu beğenmiş diyebiliyorum. Onu yazıyor diyebiliyorum. Niye? Çünkü burada nesnelerimiz var. Nesneler olduğu için de bunların her biri geçişli. Ha, bazen geçişli olduğu halde cümlede nesne olmayabilir. Mesela burada çok bekledi. Onu bekledi diyorsun ama nesne yazmıyor. Boş zamanlarında okur. Onu okur. Yani bir şey okur. Kitabımı mı dergimi bilmiyorum ama yazmıyor. Zaman zaman yazarım. Onu yazarım diyorsun ama cümlede yazmıyor. Evin önünde gördüm. Onu gördüm diyorsun ama yazmıyor. Bunlara biz gizli nesne diyoruz. Hani deriz ya geldi. Kim geldi? O geldi. O gizli özne. Nasıl gizli özne varsa gizli nesne de var. Bakın bu üniversiteden çıkmış zor bir sorunun cevabı. Ben bunu eski yıllardaki videolarımda hep soruyordum. Öğrenciler de yapamıyordu. Bu sene artık sormamaya karar verdim. Siz o soruyu bulup mutlaka çözün. Dikkatli bakmayınca fark edemezsiniz. Bak fark edemezsiniz. Yüklem onu fark edemezsiniz diyorsun. Geçişli olduğu halde nesne kullanılmamış cümle diye sorulmuş. Neyi fark edemezsiniz? Hatayı, soruyu falan filan. Bu kadarlık bitti. Buradan soru gelme ihtimali arkadaşlar geçişli fiil çıkarsa yani fiil çatısı çıkarsa %51'dir. En çok bunu seviyor ÖSYM. Hemen devam ediyoruz. Bir de bunun zıttı var. Yanlış seçeneklerde yani A, B, C, D'de geçişli fiil oluyor. E'de geçişsiz fiil oluyor. Geçişsiz fiilin tanımı nedir hocam? Yanına onu sözcüğü alamaz. Bu kadar basit. Nesne alamayan fiillerdir. Neyi kime sorularına cevap vermez. Durum fiilleri geçişsizdir. Onu sözcüğü getirilemez. Ya çok basit. Onu gülüyordu diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. ÖSYM'deki 94'ün sorusu. Onu inmeyin diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Anlamsız. Onu oturdu diyebiliyor musun? Ne alakası var? Ne diyorsun ya? Onu yatardı diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Bunların hiçbiri geçişli değil. Yani hepsi geçişsiz. Buraya dikkat edin. Bak bu çıkmamış sınavda ama bazen böyle fantezi yayınlarında yani garip garip kitaplarda böyle sorular sorulabiliyor. Çiftçiler tarlaları sürdü. Bak burada tarlaları sürdü diyorsun. Toplantı 2 saat sürdü ama onu sürdü diyemiyorsun. Yani bazen cümleye göre bu onu alabilirken bu onu alamıyor. Böyle şeyleri ÖSYM sormamış ama siz dikkatli olun. Ali atları arabaya koştu. Neyi? Atları koştu. Yani onu koştu diyebiliyorsun gibi. Ali eve doğru koştu. Burada onu koştu diyemiyorsun gibi. Bu tarz karışıklıkları ÖSYM hiç sormamış. Ya da yardımları vergiden düştü. Neyi düştü vergiden? Yardımları düştü. Bak burada onu düştü diyebiliyorsun. Ayağa kayınca düştü. Onu düştü diyemiyorsun. Buraya hiç takılmayın. Sizin esas bilmeniz gereken yer ÖSYM'nin soruları açısından şu kısım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz kısım. Şöyle iyice göstereyim. Onu alabilenler geçişli, onu alamayanlar geçişsiz. Bu kadar basit. Şimdi geldik oldurgana. Az önce söylediğim gibi oldurgan, saldırgan gibi kelimeler üniversite sınavında hiç çıkmamış. Oldurgan fiil de geçişsizken geçişli olanlar. Bak Onu güldü diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Onu pişti diyemiyoruz. Onu uyudu diyemiyoruz. Onu güldü, onu uyudu, onu pişti. Olmuyor. Ama onu güldürdü diyebiliyoruz. Onu pişirdi diyebiliyoruz. Onu uyuttu diyebiliyoruz. Yani bunlar geçişsizken aldıkları d, r, t ekleriyle geçişli hale gelmiş fiiller diyoruz. Dolayısıyla şöyle bir, hani siz artık süper öğrencilersiniz. Şöyle bir küme çizecek olursak, daha doğrusu bir Venn şeması çizecek olursak, fiil çatısında arkadaşlar, fiil çatısında bir nesne yüklem ilişkisine göre var. Bakın yazıyorum buraya. Nesne yüklem ilişkisine göre fiiller var. Burada geçişli fiil var, geçişsiz fiil var. Geçişli fiiller onu sözcüğünü alabiliyor. Yazıyorum buraya. Onu sözcüğünü alabiliyor. Geçişsiz fiiller de onu sözcüğünü alamıyor. Şöyle yazıyorum. Onu sözcüğünü alamıyor. Burada hocam niye böyle şeyler çiziyorsunuz? İşsiz misiniz? Neden çiziyorum biliyor musunuz? Bu oldurgan falan kafanızı karıştırmasın diye. Oldurgan da esasında geçişlinin alt kümesi. Geçişsizken geçişli olanlar. Tamam mı? Şimdi devam ediyoruz. Bir de ettirgen fiil var. Ettirgen fiil de işi başkasına yaptırma anlamı taşıyor. Yani bak onu kazdı diyebiliyorsun. Onu içti diyebiliyorsun. Onu suladı diyebiliyorsun. E tamam diyorsak hocam daha niye uğraşıyorsunuz ki bunlarla? Onu kazdırdı, onu içirdi, onu sulattı da diyebiliyorsun. E ne değişti hocam? Yine onu alıyor, yine onu alıyor. Ne yapmaya çalışıyorsunuz ki? Amacınız ne? Burada işi başkasına yaptırma anlamı kazandırıyorsun. Bunu kitaplarda şöyle açıklıyorlar. Geçişli fiillerin geçişlilik derecesini artıran. Ne diyorsun ya? Ya burası Türkiye, ne anlatıyorsun ya derece merece? Ya sadece işi başkasına yaptırma anlamı katıyor. ÖSYM'de çok eski bir sınavda 86'da bunu sormuş. Hangisine işi başkasına yaptırma anlamı vardır demiş. Bir daha sormuş mu? Hiç sormamış. Kapıyı açtı. Açtırdı. Mesela ben şimdi soruyu okuyorum, sonra da size okutuyorum gibi. Yani başkasına yaptırma anlamı var. Dolayısıyla bunlar ne olmuş oluyor? İşi başkasına yaptırma anlamı katmış oluyor. Yani hocam ne diyorsunuz? Türkçe konuşun. Bu da geçişli fiil arkadaşlar. Yani oldurgan fiillerde, ettirgen fiillerde geçişli fiilin alt kümesi. O yüzden bunlar da onu kelimesi alabildiği için geçişli diyeceksiniz. Bu kadar basit. Şimdi gelelim özne yüklem ilişkisine göre fiillere. Şimdi burada onu alır onu alamaz dedik ya. Buradaki mantığımızı da şöyle siyahla çizeyim. Bakın burayı da şöyle göstereyim. Hop. Bir etken fiilimiz var. Hop çikilop. Bir de edilgen fiilimiz var. Bu kadar basit. Etken, edilgen. Bu kadar basit. Bu kadar bittiyse hocam niye anlatıyorsunuz? Burada kendisi geliyor yanına. Soruyu hoca çözdü. Kendisi çözdü. Burada ise kendisi gelmiyor. Yani başkası tarafından sorular çözüldü diyorsun. Burada da başkası tarafından getiriyorsun. Esasında konumuz şu anda bitti. Bu kadar basit. Şimdi bu dursun. Bu yumurtalara yeniden geleceğiz. Bakalım. Etken fiilde gerçek bir özne var arkadaşlar cümlede. Özne yüklemde bildirilen eylemi doğrudan kendisi yapıyor. Yani yanına kendisi sözcüğü getirilebiliyor Türkçesi. Öğrenciler ödevlerini yapmış. Kendisi yapmış diyorsun. Bu kadar basit. Her gün düzenli olarak kitap okur. Kendisi okur diyebiliyorsun. Bitti. Hocam yani zaten her şeyin yanına kendisi gelmez mi? Hayır, bak şimdi. Şöyle düşün. Ödevler yapılmış dersen ödevler kendisi yapılmış olmaz. Ödevler birileri tarafından yapılmış, başkası tarafından yapılmış dersen. Her gün düzenli olarak kitap okur.
Kitaplar okunur dersen o kendisi okunur olmaz. Başkası tarafından okunur oluyor. Ağaçlar yapraklarını döküyor. Kendisi döküyor ağaçlar yapraklarını. Allah döktürüyor hocam. Tamam onu biliyoruz. Doğru ama yani burada kendisi döküyor. Göçmen kuşlar çoktan gitti. Kendisi gitti. Zaman su gibi akıyor. Kendisi akıyor zaman. İşte havalar daha da soğuyacak. Havalar kendisi soğuyacak sonuçta. Yani başkası tarafından değil. Burada edilgenlik eki yani LN eki yok. Kendisi yapıyor. Evin duvarını boyuyor. Kendisi boyuyor. Boyasın abi, sıkıntı yok. Tamam. Kolay gelsin. Kendisi yapıyor bunu. Şimdi edilgen fiilde ise bak etken yanına ne yazıyoruz demiştik? Kendisi yazıyorduk. Edilgen değilse bak edilgen, etken edilgen. Yani bu başkası tarafından, birileri tarafından ediliyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani Tarkan şarkıyı söyledi, etken. Tarkan söylüyor, kendi söyledi. Bu şarkı söylendi, başkası tarafından söylendi. Bu kadar basit. Şimdi bu cümlelerin yani edilgen çatılı fiillerin gerçek bir öznesi yok. Sözde öznesi var. Bu çıkmış. Özne yüklemde bildiren eylemden etkilenen durumdadır. Ya geç, bu anlaşılmıyor. Edilgen fiiller N veya L ekiyle türetilir. Fiilden önce başkası tarafından sözü getirilebilir. Bak, sahneye çıkacak oyuncular seçildi. Başkası tarafından seçildi. Seçti değil, seçildi. Genç sanatçının tasarımları beğeniliyor. Başkası tarafından. Beğendi değil, beğenildi. Başkası tarafından. Selçuklulardan kalan kale onarılacak. Başkası tarafından onarılacak. Kendisi onaracak değil. Başkası tarafından onarılacak. Evin dış cephesi boyanmış bak. Boyamış, kendisi boyamış. Eyvallah, teşekkürler. Az önce boyadı ya arkadaşımız. Güzel. Boya kardeşim, kendin boya. Ama bu boyanmış. Yani başkası tarafından boyanmış. Sınav tarihleri açıklandı mı? Açıkladı mı? Kendisi. Açıklandı mı? Başkası tarafından. Ödevler öğretmene teslim edildi. Ödevlerini teslim etti kendisi. Teslim edildi başkası tarafından. Bakın buradaki LN eklerini böyle vurguluyorum. Niye? Seçti değil, seçildi. Beğendi değil, beğenildi. Onardı değil, onarılacak. Boyamış değil, boyanmış. Açıkladı değil, açıklandı. Teslim etti değil, teslim edildi diyoruz. Hep başkası tarafından anlamı var. Bakkaldan ekmek aldı, gerçek özne kendisi aldı. Kendisi aldı. Bakkaldan ekmek alındı. Buradaki ekmek sözlü özne oluyor ve ne oluyor arkadaşlar? Edilgen çatılı fiil oluyor. Niye? Alındı. Yani BT. Başkası tarafından diyoruz arkadaşlar. O zaman buraya geri geliyorum. Burada kendisi gerçek özneyle yapıyor arkadaşlar. Ve bütün soruları bu sorularla, bu taktiklerle yapabilirsiniz. Başkası tarafından burada da sözlü özne var. Şu anda ekranda gördüğünüz sayfalar üniversite sınavında fiil çatısıyla alakalı çıkmış bütün soruları yapabiliyor arkadaşlar. Emin misiniz hocam? Evet eminim. İsterseniz çıkmış soruların hepsini çözün. Sadece buraya bakarak yapabilirsiniz. Bu kadar çirkin <laughs> yazdım ama gerçekten tüm soruları yapmak için yeterli. Şimdi dönüşlü fiil, ÖSYM dönüşlüyü sormuyor. Dönüşü ne biliyor musunuz? Dönüşlü esasında, pardon şu sayfaları alalım. Dönüşlü esasında bunun alt kümesi. Etkenin alt kümesi. Şuraya yazıyorum böyle. Dönüşlü. Yani o da etken esasında. Sadece içinde fazladan L ve N var. Yani şöyle bir şey. Az önce verdiğim örneği bir daha veriyorum. Hepimiz çok sevdiğimiz için bu sanatçımızdan yola çıkıyorum.
Tarkan şarkıyı güzel söyledi. Tamam, teşekkürler Tarkan. Bu kendisi söylediği için ne oluyordu arkadaşlar? Tarkan kendi söylediği için etken oluyordu. Tamam, bunu anladık hocam. Devam ediyorum. Bu şarkı, yani Tarkan'ın söylediği bu şarkı yıllarca, virgülümüzü koyalım. Yıllarca söylendi dediğimizde, bak burada ne eki geldi? Bak söylendi dediğimizde ne oluyor? Edilgen. Bu ikisi arasındaki farkı biliyoruz. Niye? Bu kendisi söylemişti Tarkan. Çok güzel bir şekilde. Burada ise başkası tarafından söylendi demiştik. Başkası tarafından demiştik. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı anladık mı? Anladık arkadaşlar. İnşallah. Şimdi buraya dikkat edin. Annem, bu çıktı üniversitede 2002 yılında soruldu. Annem yine bize söylendi. Anneler hep söylenmez mi? Mi, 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 mi. Söylenirler. Ellerinden öpüyoruz annelerimizin. Annem yine bize söylendi. Bu ne hocam? Ne var hocam burada? Ama kendisi söylendi sonuçta. Etken yani, bu kadar basit. Ama işte ne eki olduğu için edilgenle karışıyor falan, işte kendisi yaptığı işten etkileniyor falan diye buna dönüşü diyorlar. Ama bu etken arkadaşlar. Sonuçta içinde LN olunca biz buna dönüşü diyoruz ama sonuçta bu doğma büyüme etken bir fiil. Bu kadar basit. Söylendi. Söylendi. Anne söylüyor. Mi, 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 mi. İşte aldı. Bak aldı etken. Alındı. Başkası tarafından alındı. Anne işte yılbaşı gecesi hediyeler alındı. Başkası tarafından. Annem söylediklerimize alındı. Kendisi alındı yani. Yani alınmak, kırılmak, üzülmek, süzülmek, büzülmek bunlar eğer kendisi yapılıyorsa dönüşü oluyor arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla buraya dönüşü dolayısıyla etkin. Çünkü kendisi yapıyor sonuçta. Kendisi söyleniyor annemiz. Şimdi o zaman söylüyoruz bak. Halk hikayesindeki Aslı Kerem için süslenir. Bak yılbaşı ağacı değil ki Aslı. Kendisi süsleniyor. Milli takım maçı kazanınca sevindim. Ben kendim sevindim. Küçük çocuk bizi görünce utandı. Ben kendim utandım. Kötü haberi duyunca üzülmüş. Kendim. Bu filmden çok sıkıldım. Kendim. Soruyu cevaplamak için atıldı yani öne atılıyor. Hocam hocam. Bak bu da ama çöpler dışarıya atıldı. Başkası tarafından. Bu edilgen ama bu kendisi atılıyor. Dolayısıyla bunlara biz kendi kendine kendisi olduğu için dönüşü fiil diyebiliyoruz. Bak şimdi. Ali terlediği için yıkandı. Burada kendisi yıkandığı için bu ne oluyor? Dönüşlü fiil oluyor. Ama yani etken oluyor. Mutfaktaki bulaşıklar yıkandı. Bulaşıklar kendi kendine yıkanabilir mi? Hayır. Başkası tarafından yıkandı. Bu edilgen oluyor. Bu kadar basit. Ali kedisini yıkadı etken. Ali yıkandı. O da etken. Kendisi yıkanıyor Ali. Dönüşlü ama hani kendisi yıkanıyor sonuçta. Ama araba yıkandı. Araba kendisi yıkanmaz. Araba muhtemelen yıkamacı tarafından yıkandı. O dönüşlü, pardon edilgen olmuş oluyor. Konuşmak için atıldı.
Etken oluyor. Çünkü kendisi atılıyor. Etken dönüşlü. Son işinden atıldı. Bu ise ne oluyor arkadaşlar? Başkası tarafından olduğu için edilgen oluyor. Şimdi geldik işteş fiile. Hocam abartıyorsunuz ama hani bitmişti, hani kolaydı, hani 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 diyorsunuz. Çok özür dilerim. İşteş fiille alakalı da 90'lı yıllardan önce bazı sorular gelmiş. Onlara da değinmek istiyorum. Son yıllarda çıkmıyor ama burada bilelim. Çünkü sizler sözel eşit ağırlık kanalı olarak en detaylısına, en iyisine, en zoruna layıksınız. Bunu nereye koyacaksınız hocam? Yer kalmadı. Hadi bunu da işteşi de buraya koyalım. İşteşler de yine burada etken içine alınabilir. İçinde şey var sadece. Yani çok basit. Bak şimdi. Gülmek, gülüşmek, uçmak, uçuşmak, bağırmak, bağırışmak, tanımak, tanışmak, yazmak, yazışmak, tartmak, tartışmak. Yani karşılıklı ya da birlikte oluyor. Bak, birliktelerin yanına B, karşılıklarına K yazayım. Gülüşmek birlikte olur. Uçuşmak birlikte olur. Bağırışmak birlikte olur. Tanışmak karşılıklı olur. Yazışmak karşılıklı olur. Tartışmak karşılıklı olur. Konuşmak karşılıklı olur. Bak, gülüşmek birlikte. Tartışmak karşılıklı arkadaşlar. Yetişmek, yetişmek tek başına da olur ki bu işteş değil. Ya da işte barışmak, savaşmak, güreşmek, yarışmak bunlar zaten doğal olarak işteşlik taşıyor. Mesela ben çok eskiden bir hatıra olarak anlatayım. Öğrencime demiştim ki şey eki alan fiiller işteş olur demiştim. Bir örnek verdim. Hocam dün ağacın arkasına işedim dedi. Allah Allah. Neresi işteş bunu dedim. Hocam şey var ya içinde dedim. Evladım oradaki işemekteki şeyle bunun ne alakası var? Sen tek başına işiyorsun. Tövbe yarabbim. Bak videoda da anlattırdı bana, şimdi yeniden hatırlandım. Hatıralarım canlandı. 60 yıl öncesine geri döndüm. Bu işteş değil arkadaşlar. Bu tek başına yapıyorsun. Ama tanımak, tanışmak. Mesela siz beni tanıyorsunuz. Ben de sizi tanırsam karşılıklı merhaba hocam merhaba dersek ne olmuş oluyor? Tanışmış oluyoruz. Onun gibi düşünün mesela. Ödüllü sorumuza geldik. O zaman ödüllü sorumuza geldiysek hemen ödevlerimize gelsin. Gramatik kitabımızda mükemmel adımlarla fiil çatısını süper bir şekilde sizler için işledik. Buradan mutlaka hem temel düzey soruları, hem öğretici soruları, hem metinli soruları, hem kapsül bilgileri, hem de yeni nesil soruları, hem de zor ve test soruları lütfen çözün arkadaşlar. Özel olarak hazırlandı bu sorular. Gerçekten Türkiye'de derece yapmış birçok öğrenci gramatiği çözüyor. Sizler de kendi branşınızda Türkçe'de, yani sözelci olarak sizin branşınız. Türkçe sizin adanız. Giremez öyle sayısalcılar. Sayısalcılar yapsınlar başka dersleri iyi güzel fizik kimya. Türkçe bizim kardeş. Türkçe'de biz fullleyeceğiz diyeceksiniz. Ki Türkçe öğretmen olarak benim bunu söylememem lazım ama sizler için söylüyorum. Kötü kelime alıyorum ağzıma. Türkçe'de hepsini doğru yapacaksınız inşallah. Ama Türkçe eşittir paragraf arkadaşlar. Bunu hatta paradoks paragraf kitabımızın kapağına da yazdık. Burada da mutlaka paragrafikten, paragrafiks'ten, paradoks paragraflardan da soru çözmeyi unutmayın. Bunun sebebini tekrar söylüyorum. Üniversite sınavına girdiğinizde sorular sınavdan çıktığınızda böyle yayınlanacak gazetede. 2022 üniversite Türkçe soruları böyle diyecek. Diyeceksiniz ki sorular böyle değildi. Sorular böyleydi hocam. Böyle böyleydi. Ben hatırlıyorum. Hiç böyle bir soru yoktu. Hep bütün sorular böyle diyeceksiniz. İşte Hani bir gerçek sıcaklık vardır. Antalya bilirsiniz coğrafyadan. Antalya'nın gerçek sıcaklığı 28 dereceler. Hissedilen sıcaklığı 36 olur. Niye? Nemden dolayı. İşte sınavda da gerçek sıcaklık budur ama nemden dolayı hissedilen sıcaklık bu olabilir. O yüzden bu tarz soruları da mutlaka paradoks paragraftan ve paragrafiksten çözmeyi unutmayın. Türkiye derecesi yapmış birçok öğrencimiz, kendi hayallerindeki üniversiteye girmiş birçok öğrencimiz bu kitaplardan çözdü. Sizler de mutlaka çözün arkadaşlar. Bunlardan çözmenizin size faydası ne olacağını biliyorsunuz. Hayalinizdeki mesleğe, hayalinizdeki geleceğe kavuşuyorsunuz. O yüzden sizin kazancınız çok daha fazla. Bunları Tonguç mağazadan açıklamadaki ya da Tonguç kitapçılarından isteyebilirsiniz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Pardon, ödüllü sorumuz buymuş. Bu geçen haftanın ödüllü sorusu. Bunu hemen yapalım o zaman. Bir saniye. Bitti deyince bitmiyor, görüyor musunuz? Bu fiil çatısı sorusu. Bu geçen haftanın sorusu. Bu da üniversiteden çıkmış bir soru arkadaşlar. Hangi ögeler yer almaktadır diyor. Genç yaşında öykü alanında isim yapmış ve türün parlak örneklerini vermiş olan yazar, kahramanlarını her gün karşılaşabileceğimiz kişiler arasından seçmiştir. Seçmiştir yüklem. Kim seçmiştir? Olan yazar. Olan fiilimsi arkasındakileri diye içine çekti. Tamam. Tarkan'dan biraz da gönderme yaptım gördüğünüz gibi. Niye buradaki fiilimsi hemen böyle yan cümle oluşturuyor? Yazar neyi seçmiştir? Kahramanlarını. Bak, özne, nesneyi seçmiştir. Nereden seçmiştir? Yer tamlayıcısından, yani dolaylı tümleçten seçmiştir diyoruz ve ardından da cevabı söylüyoruz. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.